Türkiye'ye bugünkü şartlarda dövizin gelebilmesi için turistin gelmesi önemli. Birçok ülke turistlerini Türkiye'ye göndermek istemiyor şimdi. Ama gelen turistler de Türkiye'de rahat bir ortam bulmalı ki arkasından öbürleri de gelebilsin. Ama turistler otellerde bilmem toplantılar, şenlikler düzenlerken, denizde hep birlikte yüzerken iki tane garibanı yakalayıp Türk vatandaşını cezalandırmak akılla mantıkla bağdaşan bir davranış değil. O turist dediğin o da bizim içimizde. Onlara hizmet edenler otellerde çalışan Türk vatandaşları, iç içeler. Yani oradan bulaşmıyor da iki tane vatandaş hasbel kader bir yerde yürüyüş yapalım dedi diye onlardan mı bu pandemi meydana geliyor? Aklı selim, aklı selim, aklı selim. İtidal, itidal, itidal. Bunu kaybetti iktidar maalesef. Bizim burada ister istemez Necip Fazıl hatırımıza geliyor. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya demek mecburiyetinde kalıyoruz.